Seninki de ne şansmış. Kura çekecek buradan başka yer bulamadın. İşe bak. Ankara'dan kalk, doğunun en ucuna gel. Ha şurası İran. Allah kolaylık versin bacı. İşin zor. Şimdi gülersin. Memnunsun. Doğuya hizmet vermek istersin. Hep böyledir. Ama anlarsın. Bakma öyle durduklarına. Bu dağlar hayırsızdır bacı. Bu dağlarda iş yok. Sağ ol, kullanmam bacı. Hele sen bu dağları çığ düştüğünde, tipi yaptığında göreceksin ki Allah Allah! Senin anlayacağın, kışın burada hayat yoktur bacı. Ama, ama Ankara öyle mi ya? Mamak'ta yaptım askerliği. Samsun yolundaki otomobilleri, Güvercin'deki gecekonduları, Ulus'u, Çankaya'yı, Cebeci'yi, Kızılay'ı karış karış bilirim. Az çiğnemedik toprağını hani.
Ne oldu, niye durduk?
Yaklaşsana usta.
Bir emrin var mı babam?
Yoktur.
Kim bu adam?
Meşhur avcı Şehmuz'dur. Yiğit adamdır bacı.
İyi günler.
Merhaba.
Merhaba. Buradan öteye kızakla gidecekmişim, şoför öyle söyledi. Ben ebeyim. Aladağ'daki sağlık ocağına kadar gideceğim. Adım Mürvet.
Gel götüreyim. Bekçi Hüseyin! De.
Ne oldu? Kim bunlar?
Rıfat Ağa'nın adamlarıdır.
Eskiden nehir miydi burası?
Şimdi de öyledir. Murat Nehri derler. Buz tutmuştur.
Ya buzlar kırılırsa?
Bir şey olmaz. Hep geçeriz.
Baba! Bahar!
Buyur kızım, hoş gelmişsin. Gelin, lambayı yak hele. Orada ne bekliyorsun? Gel buraya yardım et. Geç şöyle otur kızım. Çabuk minder koy. Sobanın yanına koy ki ısınsın. Bir tane de sırtına. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Gelin çay koy, üşümüş. Ayıp be, hiç insan görmediniz. Oturun, ne var? Kızım adını bağışla.
Mürvet.
Mürvet, yolculuk zahmet verdi mi?
Evet, zor geçti. Ta Ankara'dan buraya.
Ebesin.
Hı hı.
Buraların hali böyledir. Senin yolculuk nereye?
Aladağ.
Yakındır.
Ne kadar?
Bir günlük yoldur. Bu kar devam ederse sen zor giden Aladağ. Gelin, hele yemek koy, karnı açtır.
Sağ olun, aç değilim.
Sen nasibini yiyeceksin, bizim rızkımızı yiyecek değilsin. Ulan siz de ne bekliyorsunuz burada? Dağılın gidin, hadi! Ya göreceğiniz ne kaldı işte burada, tamam gördünüz ya, gidin!
Sizin mi?
Allah bağışlarsa benimdir.
Benim torunumdur.
Edebiyatın içinden köşesinde Abdülhak Şinasi Hisar'ın Boğaziçi Mehtapları kitabından bölümler sunacağız. O zamanlarda Boğaziçi geceleri kandil, mum, lamba gibi mehtabın akrabası hafif ve yumuşak eski ışıklarla aydınlanırdı.
Eline sağlık.
Mehtabın şüphesiz daha dokunulmamış bir büyüklüğü, el sürülmemiş bir temizliği, eşsiz bir tabiliği vardı. Başka yerlerden Boğaziçi'ne gelenler burada mehtabı o kadar tılsımlı bulurlardı ki adeta sarhoş oldukları ve hatta bu füsun dili güya tekin.
Sen bizde misafir ol bu gece. Yarın ola hayrola. Gelin yatakları serelim.
Hadi gelin, yataklar tamam. Tahsin, ne kokuyorsun?
He. Güzel bir koku vardır.
Hadi oradan lan.
He kız.